Bu numara 8 kartla yapılan bir numara. O yüzden desteği seyirciye veriyorum. Seyirci desteği istediği gibi rastgele bir şekilde karıştırıyor. Hatta yanındaki arkadaşına da karıştırıyor. Onun yanındaki arkadaş da, kafedeki garson, herkes karıştırıyor desteği. Ardından seyirci ister açık olarak ister kapalı olarak fark etmez bize 8 tane kart veriyor. Bu kartların ne olduğunu hiçbir önemi yok. Tekrar tekrar söylediğim gibi rastgele aldım o yüzden. Şimdi bu 8 karta hem seyirciye gösteriyorum hem kendim görüyorum. Bakıyoruz, herhangi bir hilesi hurdası hiçbir şey yok. Ardından burayı tekrardan rastgele olarak karıştırıp şöyle tamamen saçma sapan aptal saptal karıştırıyorum kartları. Şimdi bu kartlardan seyirciye herhangi birisini seçmesini söyleyeceğim. Açayım şöyle. Ve seyirci de istediği birini seçiyor. Örneğin bunu seçmiş olsun. Kupa 5 seyircinin kartı. Numara esnasında biz bunu görmüyoruz tabii ki. Şu an seyirci yok, o yüzden ben baktım. Siz de gördünüz. Kupa 5 seyircimizin kartı. Şimdi bu kartı alıyorum. Desteğin içinde bir yere koyuyorum rastgele. Ardından başlıyorum karıştırmaya. Normalde bu kartı tahmin ederek, yani tamamen sallayarak bulmaya çalışsak oranımız 52'de 1 o destenin içinde. Burada ise 8'de 1. Daha büyük bir oranımız var. Yani daha şanslıyız. 8 kartın içinden bir kartı bulmak 52 kartın içinden bir kartı bulmaktan çok daha kolay tabii ki. Ama bakalım numaranın işleyişinde neler olacak göreceğiz. Şimdi buradaki 4 kartı buradaki 4 kartın üstüne açık şekilde kapatıyorum. Ardından bu 4 kartı tarayacağım. Ben bu 4 kartı tararken seyirciden seçtiği kartı bu dörtlünün içinde görüp görmediğini seyirciye soracağım. Tarama işlemi bittikten sonra. Şimdi başlıyorum taramaya. Sinek 2, kupa 5, maça 8 ve kupa kız kartlarından herhangi birisi seyircimizin kartı mıydı? Şu an biz tabii ki kartın ne olduğunu biliyoruz. O yüzden kart burada. O yüzden seyirci de evet diyor. Çünkü kartını orada gördü. Ama numara esnasında biz seyircinin kartını bilmiyoruz. Tekrar söylüyorum. Şimdi buradaki 4 kartı da göstereceğim. Seyircinin kartı oradaysa zaten burada olma ihtimali yok. Ama ben gene de her ihtimale karşılık şu şekilde açarak seyircinin kartının burada olmadığını da göstermek istiyorum. Şimdi seyirciye kartının orada olduğunu gösterdik. Burada olmadığını da gösterdik. Ardından oranın üstünü de kapattık. Ve benim iddiam şu. Seyircinin kartını oradan alıyorum. Gördüğünüz üzere. Buradaki dörtlünün içine bırakıyorum. İş tabii ki şu an biraz ütopik geliyor ama kontrol etme aşamasına geldiğimiz zaman burada gerçekten de sadece 3 kart kaldığını görüyoruz. Buradaki 4 kartın içinde ise fazladan bir kart var. Ve bu kartla seyircimizin seçtiği kupa 5. Selamlar, bu videomuzda az önce performansını izlediğiniz Beetle Trick'in nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle şunu söyleyerek girmek istiyorum ki Beetle Trick'in çok fazla varyasyonu var. Ama genel anlamda özetleyecek olursak seyircinin kartını dızladığımız numaralara Beetle Trick deniyor. Bu az önce videodaki izlediğimizde benim en favorimdi. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Aslında olay çok da basit değil bu sefer. Bir önceki videolarımıza nazaran bu videodaki numara bir tık daha fazla emek istiyor. Ama aynı şekilde oldukça da etkileyici bir numara.
Şimdi bunun için 8 adet karta ihtiyacımız var. Sadece destenin içinden 8 tane kartla sergiliyoruz bu numaramızı. Destenin geri kalanıyla hiçbir işimiz yok. O yüzden kadrajın dışına da alayım şöyle. Kartınızın kutusunu da kullanırsanız veya o an yanınızda olabilecek herhangi bir materyalde olabilir bu. Ama kutuyu tavsiye ederim. Kendi standartlarımızdan çıkmamamız adına kutu her zaman daha iyi olur. Ama kutu yoksa işte ne bileyim herhangi bir çakmak, telefon, herhangi bir şey de yani amaç oradaki 4 kartın üstüne kapatmak. Kutunun tek misyonu bu. Şimdi bu 8 kart gerçekten rastgele. Buraya kadar hiçbir alavere dalaveremiz yok. Bu 8 kartı rastgele bir şekilde de karıştırıyoruz. Olayın ilk triği şurada başlıyor. 8 kartı açtık. Hiçbir kartın ne olduğunu bilmiyoruz şu an. Yoksa bu kartları ezberlemek falan değil muhabbet. Birçok kişi öyle düşünüyor. Seçtirdik kartımızı. Seyirci kartını seçti. Sinek Valley'i seçmiş seyircimiz. Şimdi seyircinin kartını aldıktan sonra dediğim gibi biz bu karta bakmıyoruz numara sırasında. Yaptığımız olay avucumuzda tuttuğumuz fanın en alttan 3. sırasına koymak bu kartı. Sinek Valley'i, yani seyircinin seçtiği kartı en alttan 3. sıraya koyuyorum. Bunun için de dediğim gibi elimizdeki fanı açıyoruz ve 3. sıraya koyuyoruz. Peki biz bu fanı nasıl açacağız? Öncelikle tüm desteli olmadığı için 8 adet kartla Sinek Valley'i ayırayım. Tüm desteli olmadığı için elimizdeki bu kartlarla fan açmak daha kolay. Olay şundan ibaret. 4 parmağımız destenin altında, baş parmağımız da destenin üstünde. Ardından bu 4 parmağımızı aşağıya doğru, baş parmağımızı yukarıya doğru kaydırıp kartları açıyoruz. Sonrasında da elimizi yumruk yapıyoruz. Olay bu kadar. Çok basit bir işlem. Dediğim gibi 7 kart olduğu için zaten kendiliğinden kayıp açılıyor. Sadece elimizi açtık, yumruk yaptık. Kaydırıp yumruk yapıyoruz. Olay bu. Bunu açtıktan sonra seyircinin seçtiği kartı 3. sıraya koyuyoruz. Ama bunu tabii ki şu şekilde çok göstere göstere koymayın. Şuradan ucunu sokup da kartı ortalara doğru ittirirsem eğer, şu an kart destenin ortasındaymış gibi ama 3. sırada. Şimdi kapattığımda şu an seyircinin kartı en alttan 3. sırada. Formül şu. Tuttuktan sonra 1, 2, 3, 4 kapat. 1, 2, 3, 4 kapat. Seyircinin kartı şu an en alttan 2. sırada. Bizim için istenilen konuma geldi. Seyircinin kartını en alttan 2'ye getirmemizi de az önce gösterdiğim gibi birer birer tık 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 kapat. Tık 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 kapat. 4 kart soyup 4 kart sayıp kalanları üstüne kapatıyoruz. Şimdi seyircinin kartı en alttan ikinci sıraya geldi. Biz bunu da biliyoruz. Seyircinin kartının ne olduğunu hala da görmedik. Bu kısımda ben biraz zevzeklik ettim. Performans kısmında dikkat ettiyseniz bu kartları birer birer saydığım, yani orada bir algoritma olduğu seyirci tarafından veya sizin tarafınızdan fark edilmesin diye onları sayarken ufak bir O an aklınıza gelen bir şey uydurabilirsiniz. Ben performans kısmında işte normalde 52'de 1 olan ihtimal burada 8'de 1 bakalım ne olacak falan gibi bir şeyler söyledim. Siz de o an karşınızdaki kişiye, tabii ki o an sizin karşınızda bir insan oturacağı için işiniz çok daha kolay olacak. Karşınızdaki kişiye herhangi bir şey, o bir anlık bir dikkat dağınıklığı sizi oradaki sorudan kurtaracaktır. Bu da aklınızda bulunsun. Seyircinin kartını en alttan ikinci sıraya getirdikten sonra 4 kartı sol elimize, 4 kartı sağ elimize alıyoruz. Sırayı hiç bozmadan buradan ayırdım. Ardından bunları kapatıyorum ve sol elimde kalan kısmı sağ elimde kalan kısmın üzerine açık şekilde koyuyorum. Bunları seyirciye anlatıyorum tabii ki bunu yaparken. Şimdi olay şu. En alttaki 4 kartı ters çevirip en yukarıya çektiğimiz için seyircinin kartı en üstten ikinci sırada. En alttaki 4 kart kapalı. Biz seyircinin kartının ne olduğunu hala bilmiyoruz ama artık Sinek Joker'i gördük. Bunu aklınızda tutmanız da şart değil. Sadece biliyoruz ki en üstten ikinci sırada, yani bu kartın altındaki kart seyircinin kartı. Unutmayın, bizim için önemli olan şey seyircinin hangi kartı seçtiği değil, seyircinin kartının nerede olduğudur. İskambil kartı numaralarının pek çoğunda olay bu şekilde işliyor. Sadece kartın nerede olduğunu, ne şekilde olduğunu bilir, onu göre kontrol eder ve birçok kez seyircinin kartının ne olduğunu hiç görmeden kartı bulup ona veririz. Burada da durum aslında benzer. Seyircinin kartının ne olduğunu bilmiyorum ama nerede olduğunu biliyorum. En üstten ikinci sırada. Şimdi olay, baş parmağımı, sağ elimin baş parmağımı destenin altına, buradaki işaret ve orta parmağımı da destenin üst kısmına koyarak bu şekilde tutuyorum. Ardından karşımdaki kişiye diyorum ki, yani seyircime, ben bu 4 kartı birer birer tarayacağım. Seçtiğin kartı görürsen eğer, kartlarının taradığım yerde, yani bu açık olan dörtlüde olup olmadığını bana söylemeni isteyeceğim. Tarama işlemi bittikten sonra. Şimdi sesli olarak tarıyorum. Bak bakalım kartım burada mıymış? Maça 4, Sinek Joker, Maça 5, Sinek As. Seyirci kartım burada diyor. Çünkü biliyoruz ki Sinek Vale'yi biz buraya aldık. Yani açık olan dörtlüdeydi. Ama seyircinin kartı burada değil. Seyircinin kartı burada. Şimdi durum şöyle. Seyircinin kartını dızladık. Nasıl dızladık? En üstten ikinci sıradaydı. Bu şekilde tutuyordum kartları. Birinci kartı çektim. Gayet normal şu an. Seyircinin kartını çektim. Olay hala çok normal ama burada bir pinkim var. Yani serçe parmak kırılmasıyla aldım bu kartı. Ardından maça 5'i çekerken Sinek Vale'yi buradaki pakete alıp maça 5'i buraya koydum ve şu an seyircinin kartı buraya kaçtı. Ardından şu an seyirci burada 3 kart var sanıyor. Ortada 2 kart seyircinin kartı. Maça 4'ü de çekiyorum ve buradaki 4 kartın içinde mi diye sorduğumda seyirci bana evet diyor. Olay bu. Anlatım, görünüş basit ama yapması zor. Buna bir tık pratik yapmanız lazım. Özellikle bunu flashlamadan, yani göstermeden yapabilmek bir tık daha zor. Maça 4, Sinek Vale, Maça 5 ve Sinek As derken seyircinin kartını buraya çekmiş olmamız gerekiyor.
Son bir kez daha anlatacağım. Sinek as burada. Sinek ası çektik. Ardından seyircinin kartını da çektik. Ama işaret parmağımızla açık. Üçüncü kartı çekerken şu iki parmağımızın yardımıyla sağ baş parmak ve sağ orta parmağın yardımıyla seyircinin kartını sağ elimizdeki paketin en altına alırken sol elimizin baş parmağıyla da diğer kartı çekiyoruz ve seyircinin kartı artık burada. Ardından diğer kartı da çektik ve kapatıp koyduğumuzda seyirciye burada mı dedik, burada dedi. Her şey harika. Seyirci 4 kart var sanıyor. Biz kartı çoktan çaldık. Üstünü kapattık kartların. Şimdi asıl olay burada patlıyor. Buradan seyircinin kartı en altta ama biz seyircinin kartını seyirciye göstermeden buradaki 4 kartı göstermemiz lazım. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi seyircinin kartı en altta. Ben buradan 2 kart sayıp seyircinin kartını ortaya çekiyorum. Buraya kadar geldik. Her şey çok güzel. Kartları tuttum ve çevirdim. Şimdi burada özel bir açma işlemi uygulayacağız. Hani sanki dağınık şöyle tutuyormuşum gibi görünecek bu durum. Ama şu kartı saklamamız lazım. Kupa papazdan yararlanacağız bunu yapmak için. Olay şu. Şu an elimde 5 tane kart var. Seyircinin kartı ortada. Bunları açarken şöyle bir işlem uygulayacağım. Şimdi tuttum. Kartların hepsi bir kere aynı hizada. Yani şöyle bakan birisi burada 5 kart var dememeli. Kartların hepsi aynı hizadayken sağ baş parmağım ve sağ orta parmağımın yardımıyla kartları tutuyorum köşelerinden. Sol elimin işaret parmağı ve baş parmağıyla en alttaki kartı asılıp yukarı doğru kaydırırken buradaki kartı da sağa doğru kaydırıyorum. Ardından sol elimin orta parmağıyla, bu açıdan görünmüyor. Sol elimin orta parmağıyla bu şimdi kupa papazın arkasında seyircinin seçtiği kart, onun arkasında da buradaki asıl dörtlüdeki kart var. Bunu da bu elimin orta parmağıyla buradan bu şekilde kaydıracağım. Kadrajda bir problem <laughs> yaşadım. Tekrar dinliyorum. Kaydırdım en üsttekini, en arkadakini. Sol baş ve sol işaret parmağımla, sol orta parmağımla da arkadakini kaydırdım. Ve sol elimle kartları tamamen sıkıp sağ elimi bırakıyorum. Gördüğünüz gibi seyircinin kartı şu an kupa papazın arkasında mükemmel bir şekilde saklanmış durumda. Burada bir double lift uyguluyoruz aslında biz şu anda. Sadece özel bir teknik olmuş oldu bu. Kupa papazın arkasında seyircinin seçmiş olduğu jokeri sakladık. Seyirci gördükten sonra bu kısmı ne kadar hızlı geçerseniz o kadar iyi. Çünkü riskli bir durumdayız şu an. Seyirci gördükten sonra bunu garanti olsun istiyorsanız gene aynı kupa papazın oradan iki kartı birden tutarak kapatabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu kartları sürekli böyle tutuyor olmak bir tık daha dikkat çeker. O yüzden Daha hızlı, daha doğal olabilmesi adına kartları açtık, bıraktık. Gördüğün gibi bu kartlardan hiçbirisi senin değil derken hızlıca topladım sağ elimle kapatarak zaten kartlar gitmiş oldu. Tekrar gösteriyorum. Açtım. Seyircinin kartı kupa papazın arkasında. Açtıktan sonra hızlıca kapattım ve seyirciye hiçbir şey göstermeden buradaki 4 kart deyip bunu da yere koyuyorum. Şimdi buradan sonra iş bitti. Seyirci kartını burada sanıyor ama seyircinin kartı ters çevrilmiş bir şekilde burada. Numaranın en tatlı yeri, birçok numaranın en tatlı yeri burası. Bundan sonrası tamamen sizin hayal gücünüze ve yaratıcılığınıza kalmış. Işığı bir tık daha açacağım, kısmayacağım, açacağım. Yaratıcılığınıza kalmış. Bu durumda şöyle, sunum yaparken bu ellerinizi kartların üstüne koyun. Bak şimdi buradan aldım, pat buraya ışınladım gibi. Veya ne bileyim seyircinin ellerini alın, bunların üstüne koyun. İşte ne bileyim seyircinin yanında iki arkadaşı vardır mesela. Arkadaşın birinin elini buna koydurun, diğerinin elini buna koydurun. Seyirci ikisine birden koysun falan. Ne kadar iyi süsleyebilirseniz o olay o kadar etkileyici olur. Ya şimdi iki çeşit sunum var. Hayal edin. Şimdi role playing yapacağım ikisini de. Acaba sizin için hangisi daha etkileyici olacak? Birinde seyirciye diyorsunuz ki kartın buradaydı. Buradan aldım, buraya ışınladım. Evet, bak bakalım. Seyirci de açıyor, kartı gerçekten ışınlanmış. Ama bir de şöyle bir şey düşünün. Şimdi kartları açarken seçtiğin kartın burada olduğunu gördün. Ardından kartları oraya koydum ve üstüne kutuyu kapattıktan sonra o kartlara bir daha hiç dokunmadım. Buradaki 4 kartın içinde de senin seçtiğin kartın olmadığını ve burada sadece 4 kart olduğunu gösterdim. Yani şu an seçtiğin kartın burada olmadığını gösteren hiçbir delil yok. Dolayısıyla senden istediğim şey şu. Ellerini bu kartların üstüne kapat ve gözlerimin içine bakarak kartının sağ elinden sol eline doğru akmaya başladığını hayal et. Şimdi kartları açtığımız zaman kartın gerçekten burada değil de burada çıksa şaşırır mıydın? Diyerek olayı bağlıyoruz ve bundan sonra inanın bana şu an aklıma gelen, şu an uydurduğum bu sunumla bile ilk sunumdan çok daha fazla iz, çok daha fazla etkileyicilik, çok daha fazla karizma bırakabilirsiniz seyircinin gözünde. Dediğim gibi numara bitti. Burada sunumla ilgili de birkaç tüyo verdikten sonra seyirci kartlarına bakıyor ki seçtiği kart burada değil ve tam olarak buradaki dörtlünün ortasındaki kart seyircimizin düştü. Seyircimizin kartı. Numaramız bu kadardı. Dediğim gibi Beetle Trick çok kolay olan bir numara değil ama etkileyicilik yönünden oldukça doyurucu bir numara. Genelde Beetle Trick'i hep ilk başlayanlara önerirler. Yüksek etkileyicilik seviyesi olduğu için ama ben çok böyle kartları eline ilk alan kişilerin yapabileceği tarzda bir numara olduğunu düşünmüyorum bu numaranın. O yüzden kanalımda da bu videoya ilk sıralarda yer vermek istemedim. Şu an zamanı geldiğini düşündüğüm için bu numarayı sizinle açıkladım. Bu Beetle Trick'lerin arasında da bir tık daha zor olan varyasyonu. Kartı direkt olarak tüm destenin içine çalıp destenin içinde ters çıkaran varyasyonları gibi olan varyasyonlar da var. Ama ben favorim bu olduğu için sizinle de bunu paylaşmak istedim.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.